Selamlar sevgili dostlar. Biliyorum böyle günlerden sonra Fenerbahçe konuşasınız yok, dinleyesiniz yok. Hani konuşanınız sadece protesto etmek için, isyan etmek için konuşmak istiyor. İşte taktik, analiz, istatistik falan filan dinleyecek haliniz yok. Ben de aynı durumdayım. Çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum ama benim de isyan edesim var ve altını bir şekilde doldurmam lazım. O yüzden çok kısa hızlı bir taktik muhabbeti yapacağım. Bir izin verin. Bir dakika bile değil. Bak Fenerbahçe altı tane hazırlık maçı üstüne üç tane de resmi maçta bir şey oynadı. Bunu beğeneniniz var, beğenmeyeniniz var. Ben beğenenlerdenim. Bunu da anlattım size. Işığı görenlerdenim. Çok güçlü bir oyun geliyor. İşte bu hücum presine Kiev maçındaki ilk otuz dakikaya Türkiye'de dayanabilecek başka bir takım yok falan diye anlattım size. Ama o Kiev maçındaki otuz dakikayı yapan bu altı tane işte hazırlık maçında üç tane resmi maçtaki bence güzel oyunu ortaya koyan sistemde ne vardı? Dörtlü diziliyoruz. Tamam mı? Fenerbahçe dörtlü diziliyor. İşte e, dört iki üç bir oynuyor. Şöyle göstereyim. Sant- Santra'yı yaptığımızda böyleyiz değil mi? Dörtlü. Ama ardından top ayağımızda iken işte Arao veya Arao'dan önce İsmail Yüksek stoperlerin arasına giriyor. Hatta gerisine geçiyor. Stoperler sağa sola açılıyor. Bekler adeta bir kanat beki ya da hatta hücumcu kanat gibi ileriye çıkıyorlar. Biz bu yedi tane oyuncuyla ileride baskı kurmaya çalışıyoruz. Birbirine yakın oynuyorlar, üçgenler kurmaya çalışıyorlar. Ama daha önemlisi topu kaybettiğimiz anda da ileride baskı yapıp ya topu yeniden kazanıp şok atak yapıyoruz, pozisyon bulmaya çalışıyoruz ya da rakibi uzun vurmaya zorluyoruz. Bunu yaparken de bunu yapabilmesi en önemli özelliklerinden bir tanesi şu oyuncu. Bak Arao geriye geldi. Orta sahadaki o dört iki üç birin diğer oyuncusu. Bu Crespo olur, İsmail Yüksek olur, Mert Hakan olur, Zayt olur yerine göre ama bir bağlantı oyuncusu. Yani defansif özelliği de olan, defansif pozisyon almayı bilen, mücadeleci falan bir oyuncu olması lazım. Bu oyuncu çok önemliydi hep. Ardından bu ilerideki oyuncu işte Emre, Lincoln, Rossi'ydi bugün. Buraya Arda girer, İrfan Can girer, işte Bruma girer. Tamam mı? Bunlar bu, bu, orada bir sürü adayımız var. O çok önemli değil ama şuradaki oyuncu Arao geri geldiğinde, Arao'ya Arao ileri çıktığında yanında oynayacak, geri geldiğinde önünde olacak, bağlantı oyuncusu olacak. Şu adam çok önemli. Biz bugün bu adam olmadan sahaya çıktık. Biz bugün ne yaptık? Arao sahadaydı. Biz gene üçlüye döndük. Top bizdeyken ama üçlüye dönerken şöyle acayip bir şey yaptık. E, Luan Peres geriye geldi. Sol stoper gibi oldu. Szalai orta stoper oldu. Gustavo Henrique sağ stoper oldu. Ferdi'yi de ileriye gönderdik. Böyle asimetrik saçma bir diziliş oldu. Arao ortada tek başına kaldı. Güya Arao'nun önünde o, o bağlantı rolünü o üstlenecek oyuncu ilk dizilişe göre Lincoln olması lazım bugün. Yani Zayt'ın, Crespo'nun, Mert Hakan'ın, İsmail Yüksek'in falan yerine Lincoln'u koymuşuz oraya. Ama Lincoln o özellikle bir adam değil. Bana maçtan önce bir arkadaş yazdı ki işte Lincoln'un Portekiz Ligi'nde daha önce işte öyle top oynamıştı, sekiz numara gibi oynamıştı falan var. Dedim inşallah vardır. Yani Öyle de bir özelliğini gösterirse biz bir şey kazanmış oluruz. İyi olur ama yok yani Lincoln, Ara'ya hiç destek olmadı. Şimdi Ara burada kaldı. E, Ara burada kalınca Ara defansa destek olmadı. Defanstan top çıkarma görevini yapmadı, çok iyi yaptı. E, tek başına orta sahada bu asimetrik bu oyuncuların da hepsi ileride zaten King işte ikilemiş. Lincoln buralarda geziniyor. Rossi kendi halinde. Emre Mor dolanıyor bilmem ne yapıyor. Rossi ile Emre kanat değiştiriyorlar falan. Ferdi de sürekli ileride. Böyle asimetrik dizili işte orta saha bomboş. Bütün bu orta sahada tek başına Ara var. Ara ne defansa yardım edebiliyor, ne orta sahadaki defansif görevi tek başına üstlenebiliyor, ne o geçen maçlarda yaptığı gibi top dağıtabiliyor burada. E bak yani şimdi bu Willian Arao denen oyuncu gelmeden çöp ilan edilmiş. Affedersin itin götüne sokulmuş bir adam. Bu, bu lafı tekrar tekrar söyleyip durdum size. Ben de isyan ettim buna. Bu adamın bir vazifesi var. İşleyen bir makine içerisinde bir dişli bu adam ve belli bir görevlendirmeyle belli bir iş yaptığı zaman çok iyi oynuyor. Bugüne kadar da Willian Arao oynadığı maçlar takımın en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Bu öyle değil, hayır Willian Arao kötüydü diyen adamla futbol konuşmayın zaten. Bugüne kadar Fenerbahçe'de oynadığı maçların hepsinde Willian Arao çok iyi oynadı. Çünkü o görevi çok iyi yapabilen bir adam. Ama yani nasıl kullanacağım belliyken biz niye alıp da o adamı bugün böyle kullandık, bunu ben anlamadım hiç. Hani bu şey gibi bir balığa ağaca çıkmasını söyleyip ağaca çıkamıyor diye de çöp ilan etmek gibi bir şey. Benzer şeyleri Gustavo Henrique için de konuşacağım. Yani bir balıktan ağaca çıkmasını bekleyemezsin güzel kardeşim. Senin ağaca çıkacak adama ihtiyacın varsa ağaca çıkacak bir işte maymun al. Balıktan onu bekleme. Balığın varsa balığı yüzdüreceksin. Bu kadar basit. Gustavo Henrique alınırken eleştirdi millet. Ağır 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 yavaş. Ya bravo çok güzel anladınız. Yani ulan Gustavo Henrique'nin yavaş olduğunu beş yaşında çocukla baktığı zaman anlayabiliyor. Jorge Jesus bilmiyor mu bu herifin yavaş olduğunu? Aldıysa Gustavo Henrique'yi dedim ki aynı Willian Arao gibi belli bir görev için aldı. Yani sahada bunu belli bir şey için bekliyor. Defolarının da farkında. O defoyu başka oyuncularla başka şeyle kapatmanın yolunu biliyordur illaki. Bir durum dedim. Ki hani Fenerbahçe'nin bugüne kadarki oyununa baktığın zaman da hani şunu kafamda canlandırdım. Lan Gustavo Henrique sağ stoper olduğunda işte takım ileriye çıktı. Geride üç tane oyuncu kaldı. Gustavo, Arao ve Atilla diyelim mesela. Rakip işte baskıdan bunalıyor, topla çıkamıyor, işte uzun vuruyor. Uzun vurduğunda Gustavo Henrique kafayla indirsin. Hani hava toplarına çok hakim. Duran toplarda savunsun, duran toplarda gol atmaya gitsin. Gustavo Henrique'den bu bekleniyor abi. Tamam mı? Şimdi görevi bu. E yavaş kafayı vuramadı rakip uzun vurduğu zaman. Arkasına sak, sarktı rakip. Arkasına sarktığı zaman da bekte Osayi'yi kullanıyor. Herhalde işte Osayi Henrique'nin işte arkasını dublajlayacak, kapatacak. Ne bileyim Arao zaten defansa yakın oynuyor. Arao kapatacak falan. Şimdi hani iyi özelliğinden faydalanıp kötü özelliğini de Arao ile Osayi ile falan kapatacağız herhalde. Böyle planlıyoruz. E bugün Arao'yu Gustavo'dan uzakta oynattın. Arao yardım edemedi defansa. E Osayi yok sağ bekte. Ferdi var orada. Yani Osayi kadar hızlı olmayan, Osayi kadar atlet olmayan bir adamı koydun. E onu da ileriye gönderdin. Onu da geriye getirttirmiyorsun adam gibi.
Ne planladık ki? Gustavo Henrique'nin o yavaş olmasıyla alakalı bütün defosu ortaya çıktı bugün. Ve bütün taraftar doğal olarak Gustavo Henrique'ye king kusuyor. Ya eyvallah ama güzel kardeşim ya bu adam bu yani bu adam balık. Bu adamdan ağaca çıkmasını bekleyemezsin. Şimdi burada kızılacak adam Gustavo Henrique değil, burada kızılacak adam Jorge Jesus. Ve bak niye aldın diye de kızmıyorum ya. Aldın madem almana uygun amaçla niye kullanmıyorsun diye kızarım. Yani bunu almanın bir amacı vardı. Sen bunu niye böyle kullanmıyorsun? Yani benim kırk iki yaşında kalkıp birdenbire sol elimle yemek yemeye karar vermem gibi gibi. Oyuncunun nasıl oynatılacağı, nasıl faydalanacağı belliyken biz bugün kalktık bambaşka bir şey oynamaya kalktık. Orta sahayı bomboş bıraktık. Asimetrik saçma sapan bir diziliş yaptık falan. Ve işe yaramadığı çok belli. Bak sahaya böyle çıktın. Kafanda bir şey kurdun. Hata yaptın. Rakip analizin hatalıydı belki. Sana yanlış bir rapor verdiler. Bilmiyorum. Ya da bazı oyuncudan beklediğin şeyi alamıyorsun. Ya kırk beş dakika önce belli bak. Orta sahayı kaybettin. İlk yarının sonunda biz çok büyük şansla iki bir önde girdik ama oyunu kaybettik. Oyun Ümraniye'di. Ümraniye bizden çok da organize oynuyor. Yani istatistikler zaten çok yakın. Maç genelinde çok yakın. Ve Ümraniye işte şut bilmem ne pas istatistikleri hani şapkadan tavşan çıkarma değil. Adamlar her şeyi planlı programda. Duran top organizasyonları planlı programda. Kontra atakları planlı programda. Atak set hücumları planlı programda. Biz de Emre Mor şapkadan tavşan çıkarmaya çalışıyor. Valencia şapkadan tavşan çıkarmaya çalışıyor. Bireysel eforlarda. Bugüne kadar hazırlık maçlarında falan böyle bir durum yoktu. Yani bu varken devrenin sonunda ben dedim ki Jesus herhalde müdahale edecek. Yani etmeli. Ve yapılacak şey çok net. Normal bugüne kadar işleyen sisteme geri dön. Arao'yu kendi görevine geri çek. Gene stoperlerin arasına girsin Arao top bizdeyken gene top dağıtsın. Gene orta sahadaki ilk defans katkısını sağlayan adam olsun. Arao'nun önüne yanına işte İsmail'i al. Bak bu kadar basit ya da Zayt'sı al. Yani bu kadar basit bir hareket varken İsmail de ısındırmaya başlayınca sevindim dedim tamam bak normal diyoruz iki bir öndeyiz zaten. Oyunu alacağız yeniden orta sahaya toparlayacağız. Akacak gidecek oyun dört bir kazanırız biz maçı. Aa İsmail'i Arao'nun yerine aldı. Şimdi sarı kartı vardı. Kırmızı kart tehlikesine karşı aldı deniyor değil mi? Ya sevgili dedeciğim bu kadar hassas idiysen eğer İsmail'i Yüksek'i alsaydın geçen maçta Avrupa'dan elenmeseydik sarı kartı varken. Yani göz göre göre kırmızı kart görmeye gitti İsmail, İsmail Yüksek orada. Ya bu, bugün Ümraniye karşısında kırmızı kart görmekten korkup da Arao'yu çıkarmak. Ya Arao İsmail Yüksek değişikliğiyle çözülecek bir problem yoktu ki Fenerbahçe'nin bugün. Orta sahayı tamamen rakibe teslim etmiş. Bak Fenerbahçe için hücum baskısıyla rakibi sahasından çıkartmayan, rakibi, rakibi oyun kurdurmayan ve pozisyon vermeyen, kimi kaybetmesine rağmen çok sağlam düzgün bir defansif kurgusu olan falan bir takım tanımı yapıyordum ben bugüne kadar. Bugün Ümraniye'ye deli gibi pozisyon verdi Fenerbahçe. Bak, deli gibi pozisyon verdi. Daha güzel kontra atağa çıkan bir takım olsaydı karşımıza, daha bitirici forvetli olan bir takım olsaydı karşımıza ne yapacaktık yani? Bugün bir işte bir Aydın faciasıyla başlayabilirdik lige yeniden.
Aynı şey ya. İkincilikten yeni çıkmış takımdan altı tane yersin. Gene başında o zaman da Hiddink vardı. Dünya yıldızı. Böyle facianın eşiğinden döndük. üç üç bitti ama biz oyunu kaybettik. Biz, biz maçı kaybettik. Bak bugün şanslı ol, olsaydık kazanabilirdik de. Dinamo Kiev eşleşmesini kaybettikten sonra hiç üzülmedim. Gayet umutlu bir şekilde dedim ki bak iyiyiz ya, iyi yoldayız. Şampiyonlar Ligi çok önemli değildi zaten bu sene bizim için. Hani yazık oldu eyvallah ama oyunu biz kazanmıştık. Kırmızı karta kadar da eşleşmenin iki maçında hakimiyeti bizdeydi. Kırmızı karta rağmen de kazanabilirdik. Olmadı, tutmadı, direkten döndü. Kalecileri çok iyiydi. İşte beceriksizlik yaptık ben de falan filan. Eyvallah. Ama bak bir gün şansımız yerinde olsaydı kazanır mıydık? Kazanırdık. Kazanabilirdik. Hakem penaltıyı vermeyebilirdi. Ya ceza sahasının az dışında sanki o pozisyon. Vermeseydi kimse bir şey diyemezdi. Free kick verseydi hemen ceza sahası çizgisinin dışında. Ve biz maçı kazanabilirdik de. Bu oyunu kaybettiğimizin ve Jorge Jesus'un birdenbire bütün kurguyu değiştirip oyuncuları abuk subuk görevlendirmelerle defolarını ortaya çıkartacak bir şekilde ortaya attığı gerçeğini değiştirmezdi. Bunu niye sormuyor kimse? Neden böyle bir dizilişle çıktın? Neden Arau'yu bugüne kadar oynattığından farklı bir şekilde oynattın? Elde ya bugüne kadar diyorum işte bak sağ elinle yemek yemişsin, kırk yaşında birden sol elinle yemek yemeye karar verdim ben deyip üstüne başına döküyorsun. Ondan sonra işte beklediğimiz olmadı. İşte sol elimiz beklediğimiz öyle demiş yani takım beklediğim seviyede değil. Yani değil tabii ki yani bu adamlar öyle oynayacak adamlar balıktan ağaca çıkmasını bekliyorsun işte. Bak bu kadar basit. Ondan sonra da ağaca niye çıkmadı diye çöp ilan ediliyor bu adamlar. Taraftarlar Gustavo Henrique'yi azarlıyor, kızıyor. İşte hani tamam pek çok konuda yani adam evet pek çok konuda çok yetersiz kaldı bugün sahada ama mesela en kızılmaması gereken yerde kızıyor. doksan beşinci dakika topu niye taca vurmuş? Aga vurur bak bu adam defanstaki son adamken üç üç yakalanmışken orada topu tutayım da pas vereyim derken kaptırsa ve biz dördüncü golü yesek ne olacak? Yani defans oyuncusunun ilk hani golcünün nasıl aklında ilk olarak gol atmak varsa defans oyuncusunun aklında ilk olarak güvenli hareket yapmak olmalı zaten. Yani orada defansı çok ekstra bir adam olması lazım. Gustavo Henrique de çok ekstra bir adam değil maalesef. Yani o, o yüzden kızmıyorum ben. Bugün kızılması gereken ya da en azından niye böyle yaptın diye sorulması gereken tek adam var, Jorge Jesus. Sorulması gereken soru bak. Doğru soruları sorarsan doğru cevap alırsın. Bugün Cüneyt Kaşeler sordu bir doğru soru. Bir tek o sordu. Ya hoca dedi, siz dedi iki buçuk ay bu takımı izlediğinizi söylediler Ali Koç tarafından. İsmail Kartal'la verdiği raporda aynıydı güya. Takımın eksikleri belliydi. İşte mesela birkaç tane eksiği tamamlanacaktı falan falan falan. Niye on küsür tane transfer yapıldı diye sordu. Cevap alamadı buna mesela. Ali Koç'a maçtan sonra sormuşlar. Santrfor sormuşlar. Yine anlatıyor. Ağustos ayından sonra santrfor işte fırsat transferi koyacağız falan. Bak hep söylüyorum ya, konuşması gereken zaman konuşmayan, konuştuğu zaman da hiçbir zaman doğru şeyi söylemeyen, kendini işte ya abuk subuk yük altına sokan, ya yanlış şeyler söyleyip insanların sinir uçları oynayan bir başkanımız var maalesef. İletişim konusunda acayip özürlü bir başkanımız var maalesef. Ve bugün de aynı şeyi yaptı. Ya aga kalkıp da insanlar bu haldeyken biz Ağustos ayını bekliyoruz deme.
Hele puan kaybedilmişken hala da acelemiz yok deme. İnsanlar kuduruyor ondan sonra. Ve bak taraftarı eleştirip duruyorum ben. Neden eleştiriyorum? Yanlış şeye sallıyorsunuz. Yanlış sorulara, yani çözümü yanlış yerde arıyorsunuz. Sorunu yanlış yerde arıyorsunuz diye kızıyorum. Santrfor. Ya bak bir santrforumuz olsun. Üç kişiyi çalmasın. Dördüncüyü omzuna alsın. doksana topu çaksın, gol atsın. Kendi pozisyonu kendi yaratsın. Adam çalımlayabilsin. Yoktan gol yaratsın falan. Olsun abi. Bulursanız getirin, beraber sevelim. Yani hayır demez buna kimse. Böyle ekstra bir oyuncu varsa. Alalım. Ama sorun bu değil. Çözüm de bu olamazsa, yani çözümün bir oyuncu şapkadan tavşan çıkarsın da biz öyle maç kazanalım diye çözüm olmaz. Yani oyunla alakalı senin elle tutulur düzgün bir oyunun olması lazım. Üstüne öyle ekstra oyuncun da alıyorsa olsun. Eyvallah. Ama o oyuncu şapkadan tavşan çıkarmadığı gün gene sıkıntıya düşersin oyunun güçlü sağlam değilse. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? Yani biz sürekli olarak çözümü bir tane bir süper kahraman gelsin çözsün olayı. Fenerbahçe'nin tek eksiği, ya Fenerbahçe'nin eksiği santrafor. Bugün Fenerbahçe santrafor olmadığı için kaybetmedi oyunu. Bak üç tane gol attı Fenerbahçe bugün ya. Yani gol atamadığımız için kaybetmedik. Veya beraber kalmadık. Kaybettiğimiz puanı gol atamadığımız için kaybetmedik. üç tane gol attı Fenerbahçe. üç tane gol az değil yani bir maçta üç gol atmak. üç gol atmış iken puan kaybetmemizin sebebi rakibe bir araba dolusu pozisyon vermiş olmamız, orta sahayı kaybetmemiz, oyunu kaybetmemiz, üç tane gol yemiş olmamız. Daha fazlasını da yiyebilecek bir oyunu hak oynamış olmamız ve mağlubiyeti hak edecek bir oyun oynamış olmamız. Ya biz bu kadar kötü oynarken bir tane manyak santraforumuz olsaydı da o işte elli metreden yapıştırıp gol atsaydı bir tane daha kazansaydık maçı, çözülmüş mü olacaktı sorunumuz? Hayır. Ya yanlış yerlere bakıyorsunuz sürekli olarak. Bizim işte bak bugüne kadar böyle dilimi de tuttuğum, geçen senenin sonunda oturmuş, güveni de gelmiş bir takımımız varken niye sen de bunu itiraf etmişken, işte hocamız da zaten takımı beğeniyor, sen eksikleri belirleyip nokta transfer yapacağız demiş iken neden abicim on küsur tane transferle takımı sil baştan yaptı? Mesela bunu sormamız lazım. Yani takımı sil baştan yapıyorsan bu takımın oturması için de süreye ihtiyaç vardır. Bu çok normal. Yani bugün artık o, o, o duruma geliyoruz gene. Takım yeni kuruldu. Hocası yeni. Biraz süre tanımak lazım. E niye ya? Niye yani? Jorge Jesus'u getirdik. Eyvallah, bunu size ben de söyledim işte. Jorge Jesus gibi hoca getiriyorsan ipleri teslim edeceksin. Anahtarı vereceksin adama. Eyvallah ama ya bak aranızda illaki mülakata girmiş olanlarınız vardır. Yani mülakat masasının iki ucundan birinde oturmuş olanınız vardır. Ya, ya işe alım için görüşme yapan ya da işe girmek için görüşme yapan vardır. En azından bir defa hayatında. Her işe alım konuşmasında bak güzel kardeşim, bizim bu pozisyon için alacağımız adamdan beklentilerimiz bunlar. Şirket olarak, kuruluş olarak, kurum olarak işte genel kültürümüz bu. Buna önem vermeyiz, buna önem veririz. Böyle böyle olmasını isteriz. İşte giyim kuşamda şöyle olmasını isteriz falan diye anlatırlar. Bunlar sana uyuyor mu diye sorarlar. Hani sadece sana kaç para istiyorsun, biz bu kadar para veriyoruz diye konuşulmaz mülakatta, değil mi?
Uzun uzun bazen yedi tane mülakat olur. Ya benim yedi tane mülakatla girdiğim şirket var. Uzun uzun anlattılar. Şurada ne yaparsın, burada ne yaparsın falan. Çünkü istedikleri adam almaya çalışıyorlar. Yani o, o pozisyonun gerektirdiği, istedikleri gibi çalışacak. Kafasına göre çalışacak adam istemiyor kimse. E ya hoca alırken biz niye mülakat yapmıyoruz abi? Yani aylarca ne konuşuyorsunuz bu adamlar? Sadece para mı konuşuyorsunuz siz? Bu adamlarla konuşurken karşındaki Jorge Jesus da olsa, Mourinho da olsa, Capello da olsa, kim olursa olsun. Bu adamlara pozisyon ne olursa olsun herkese bir, bir profesyonel işe alıyorsak bizim bir istediğimiz, beklediğimiz şeyler bunlardır diye bir istediklerinin listesini sunabiliyor olman lazım. Yani benim oturmuş bir takımım var hocam. Biz dünya çapında kaliteli, karizmatik, işte kimsenin itiraz edemeyeceği bir hocamız olsun. Eksikleri gidersin, işte rötuşlanması gereken yerleri rötuşlasın, cilalanması gereken yerleri cilalasın ama yani takımı sil baştan yapsın istemiyoruz. Bizim böyle bir takımımız var. Bu takımın iskeleti konusunu istiyoruz. Biz bu takıma üç tane transfer yapmaya hazırız. Bizim gördüğümüz eksikler bunlar ama senin gördüğün eksikler nedir? Senin de raporunu dinlemek isteriz. Hani üç olmaz da dört olur. Bilmiyorum. Ama hani biz on beş tane transfer yapıp da takımı sil baştan kurmak istemiyoruz. Ne bileyim işte böyle bir dünya yıldızı adayımız var. O oynasın istiyorsan. Ya bunları konuşabilirsin abi hoca getirirken. Hiç mi konuşmuyorsun bunu? Hani bir sene önce zaten hayrete düşürdün beni. Vitor Pereira'yı getirdin. Getirdikten iki ay sonra dedin ki hocayla da konuştuk işte üçlü oynamasın. Ulan yani getirirken adamı kaçlı oynayacaksın diye sormadın mı sen? Ya adamlarla sadece para mı konuşuyorsun sevgili Ali Koç? Ne oynatacaksın? Nasıl transfer istiyorsun? Yani bütün sistemi değiştirip, bütün takımı değiştirip sıfırdan mı yaratacaksın? Yani bizim zaten oynayan bir takımımız var falan. Bunları niye konuşmuyorsunuz abi hocalarda? Neden taraftara yanlış bilgi veriyorsunuz? De insanlar böyle zıvanadan çıkıyor. Yani bu, bugün içine girdiğimiz hale inanamıyorum ben hakikaten ya. Yani Jorge Jesus'un bu maç özelinde yaptıklarına inanamıyorum. Niye durduk yere işleyen bir şeyi bozduk, denemeler yaptık, anormal anormal. Bunu anlamıyorum. Bir, iki, maçtan sonra kalkıp da acelemiz yok, santrafor bakıyoruz, bir iki transfer daha yapabiliriz. İşte Ağustos'un son haftası çok sürpriz transferler olabiliyor bazen, akşam pazarı falan diye açıklamalar yapan başkana inanamıyorum. Yani aynı başkan iki gün önce birkaç takviye yapacağız demişken. Bir acayip bir iletişim problemi var, acayip bir vurdum duymazlık var, acayip bir iş bilmezlik var. Ya insanı zorla bak, ilk maçta beraber kalmak dünyanın sonu değil. Başımızda dünyaca ünlü bir hocamız var. Kadromuz kötü bir kadro değil. Birbiriyle uyumlu, düzgün kullanıldığı zaman birbiriyle uyumlu parçalar var takımda. Kiev maçlarında gördük. Çok iyi işleyebilecek bir sistem kuruyoruz şu anda. Eyvallah ama bak sorulması gereken bir sürü soru var. Biz niye sil baştan yaptık? Niye hocamız kalkıyor Ümraniye karşısında böyle saçma bir şey yap- yapmaya kalkıyor? Biz Arda'dan nasıl faydalanacağız? Biz Ferdi'den nasıl faydalanacağız? Gustavo Henrique'yi böyle oynatacaksan niye aldın? Willian Arao'yu böyle oynatmaya kalkacaksan niye aldın? Yani on tane transfer yaptık bu takımda, niye hala da fiziksel olarak hazır olmayan King'i oynatmak zorunda kalıyoruz orada, oraya başka adam koyamıyorsun. Ya bak sorulacak bir sürü soru var.
Doğru soruları sormadığımız, neden santrafor, santrafor ne zaman gelecek falan gibi sorular sorduğumuzdan, Maxi Gomez gelmesin, Sorloth gelsin gerizekalılığında kaldığımızdan falan. Böyle hani biz doğru soruları sormuyoruz. Ali Koç'un da bizden farkı yok. O da hiçbir şekilde sorunu göremiyor, çözümü göremiyor. Debelenip duruyoruz. Yani bu, bu, bu durumdan nasıl çıkacağız bilemiyorum. Bazen hakikaten acayip umutsuzluğa düşüyorum. Camianın halinden, taraftarın tepki verdiği abuk subuk konulardan, Ali Koç'un vurdum duymazlığından, gelen giden, gelen giden, gelen giden hocaların böyle hiçbir ne sorunu çözebilmesinden ne işte hani fikirlerinin olmayışından falan ciddi umutsuzluğa kapılıyorum. Çok canım sıkkın. İçimi dökmek istedim ben de sizlere. Bundan sonra daha keyifli videolarda görüşürüz inşallah yeniden. Bu ilk ve son puan kaybımız olsun. Bundan sonra maçı kazanalım inşallah.